Oda ve borsa başkanlarının iki dönem ara verdikten sonra yeniden seçilebilmesini öngören yasayı iptal etti. Anayasa Mahkemesi'nin oy çokluğuyla aldığı kararla mevcut başkanlar seçimlerde yeniden aday olabilecek.
Anayasa Mahkemesi bir iptal kararına daha imza attı. İptal kararıyla başta TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu olmak üzere yurt genelindeki birçok oda başkanının yeniden seçilmesinin önündeki engel kalktı.
Bu satış noktasında farklı düşünürüz ki burada bu demokrasi.
Ankara on üçüncü ve yedinci İdare Mahkemelerinin baktıkları davalarda Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile Odalar ve Borsalar Kanunu'nun seçimle ilgili hükmünün anayasaya aykırı olduğu sonucuna vararak Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuştu. Davaları birleştirerek esastan görüşen Anayasa Mahkemesi oda meclislerinde üst üste iki dönem başkanlık yapanların aradan iki seçim dönemi geçmedikçe aynı göreve yeniden seçilemeyeceklerine ilişkin kanun hükmünü anayasaya aykırı buldu. Oy çokluğuyla alınan kararla üç yüz altmış beş oda ve borsa yönetiminin yüzde seksenine yeniden başkanlık yolunu açtı. Anayasa Mahkemesi'nin kararı A K P'nin odalar ve borsalar üzerinde son dönemde kurduğu baskı açısından kritik önemdi. Hükümet bir süredir mevcut oda yönetimlerinin değişmesi için yoğun çaba içindeydi.
Zonguldak